Sevgili çiftler, tüp bebek tedavisinden sonra nelere dikkat edelim? Embriyo transferinden sonra ne yapalım? En büyük heyecan konusu bu. Tüp bebek transferinden sonra ne kadar dinlenmeliyiz? Ağır egzersiz, ilişki bunlar olmalı mı olmamalı mı? Tüp bebek tedavisinden sonra ilk öncelikle test gününe kadar yani 10-12 gün içerisinde ağır egzersiz yapmıyoruz. Ağır yürüyüşler yapmıyoruz. İlişki hiç olmuyor. Tüp bebek tedavisinde transferimizi yaptık. Embriyo transferinden sonra ilk gün tamamen yatay konumda istirahat ediyoruz. Tuvalet ihtiyacımız haricinde ayağa kalkmıyoruz. Benim transfer yaptığım hastalarıma önerim ikinci gün ayağa kalkabiliriz, ev içerisinde dolaşabiliriz. Üçüncü günde dışarı çıkıp dışarıda dolaşabiliriz. Hem şehir dışından hem de yurt dışından gelen özellikle çiftlerimizde çünkü bir yolculuk da yapmaları gerekiyor. Ben genellikle en az 3 gün istirahat etmelerini ama birinci gün tamamen yatay konumda, ikinci gün ayağa kalkabilirler, üçüncü gün dışarıda da yürüyebilirler. Ancak egzersiz, ağır egzersiz, ilişki ve yerden bir şey kaldırırken, bir yere uzanırken özellikle ilk 10-15 gün bunlara dikkat edilmesini tavsiye ediyoruz. Ve özellikle hekiminizin veya hemşire hanımların sizlere transferden sonra kullanmaya devam edin dediği ilaçları hekiminiz veya hemşireniz size bırakın demedikçe lütfen test gününe kadar kullanınız. Birçoğunu test gününden sonra da testiniz pozitif olunca kullanmaya devam edeceksiniz.